Arkadaşlar. Haydi bir tane çektim arkadaşlar. Dönüyor. Bakalım ne çıkacak. Hop durdu. Ne bu? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metin2 Farm oynuyoruz ve arkadaşlar Metin2 Farm'a çok beklemiştik ve Metin2 Farm'a başladık. Gokhan abi, Umut, ben, Resul olarak ekibimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu videomda Gokhan abi olacaktı ama Gokhan abi şu anda işi var. O yüzden dolayı gelemeyecek. Gokhan abinin videosuna falan gideriz. Onunla beraberiz yani. Umut da aynı şekilde öyle. Umut da şu an bizim evde ama şu an salonda oturuyor. <laughs> Video çekeceğimi haber etmedim ona. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce bir server'ın özellikleri, güzelliklerini tanıtayım sizlere. Arkadaşlar server metinlerden efsanevi sandık arada atıyor. Ender sandık, antika sandık ve bitki kutusu ve bakır yükseltme sandığı arada atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane dolunay düşürdüm bu arada. Birini Umut'a, birini bana vereceğim. Güzel işler yapacağız. Bunları da satarım arkadaşlar. Veya Gokhan abi, Gökhan abi veririm artık. Şimdi arkadaşlar bayağı da bir öyle itemler kastım. 9 em paramız oldu. Videoya girmeden bir 75 tane sandık falan kastım. Bunları videoda açacağım. Şimdi arkadaşlar zırhçıda gördüğünüz üzere şöyle 34 level son zırhlar var. Demir kask falan filan. Beşgen kalkan falan. Bir tane beşgen kalkan aldım. Şimdi arkadaşlar demir kask, aynen onu da alalım. Aradan çıksın abi bunlar. Aldım arkadaşlar. Şimdi silah satıcısında da arkadaşlar neler var? Dolunay yok bildiğiniz üzere. İşte gördüğünüz üzere en son 25'lik gümüş kılıç var. Yani bunlarda da böyle. Bu da süper. Öğretmenlerimiz klasik olarak burada duruyor böyle. Bayağı şeyler bak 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 bak. Pazarlar açılmaya başladı. Şu anda 1K falan online'ı var arkadaşlar. Açıldığı 3 saat, 3,5 saat oluyor ve bayağı iyi gerçekten. Dolunay'ı 30 M'e koymuş arkadaş. 10 M'den geyik boynuzu gidiyormuş demek ki. Şimdi arkadaşlar hemen size ben önemli yerlerine gideyim. Hemen şöyle satıcıda şöyle neler çıktığını, hemen neler olduğunu göstereyim sizlere şöyle. Arkadaşlar hemen ikinci olarak da madenci diye bir arkadaşımız var burada. Dedemiz var gördüğünüz üzere. Bu dedemizde ruh taşı kağıdı, elmaslar falan filan. Kısacası hani öyle içlerimize basmak için ekstra can. Burada okey masası var gördüğünüz üzere. Bu benim çok çok beğendiğim bir sistem oldu. Hatta bir el oynayalım 10M yapıp videoda da oynamış olayım sizler için arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane taş satalım. Hop 300k. Tamam 10M oldu arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Neredeymiş bizim arkadaşımız? Heh, burada. Okey masası. Şimdi basalım abi. Bak gördüğünüz üzere ödülleri gör. Abi buradan hani okey sandıklarından sandık veriyor ya. Onların ödüllerini görebiliyoruz. En iyiler listesinde işte toplam puanım falan yazıyor. Bir dakika.
Evet, ejderha ruletinde de arkadaşlar aldığınız IP'lerle eşya alıyorsunuz. Zen fasulye çıktı mesela bana. İyidir umarım yani. Arkadaşlar kader çarkı gördüğünüz üzere. Ücreti 10M ve hak. Çeviriyorsunuz, item çıkıyor veya bir kere daha ücretsiz hak çevirme çıkabiliyor arkadaşlar. Haydi bir tane çektim arkadaşlar. Dönüyor. Bakalım ne çıkacak. Hop durdu. Ne bu? Kan mür. 1000 EP ve %15'lik bir XP sağlar. Oy arkadaşlar. Hemen yanımıza çağıralım bunu. Gördüğünüz üzere oy. Bayağı şekil olduk beyler. Harika. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunlardan da güzel petler çıkabiliyor. Pet yapmak da bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten müthiş server. İşte metinler her yerde var. Mesela hemen şöyle size göstereyim. Gördüğünüz üzere markete satabiliyorsunuz taşları. Klasik Rubinium tipi gibi böyle. İşte gördüğünüz üzere az önce çarkı çevirdik ve pet çıktı arkadaşlar. Pet çıkma olasılığı da çok fazla bu serverda. 1000 HP ve %15'lik bir XP artışı sağlıyor bize bu. Gerçekten mükemmel bir şey. İşte dolunayları falan video öncesinde düşürdük. Pazarlarla kurulmaya başlandı arkadaşlar. Şimdi ben size bir de simyayı göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra gidelim birazcık metin keselim. Bu arada yanıma da şu anda Umut geldi. Hoş geldin kanka.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet şimdi neredeydi lan bizim simyacı dayı? Buradaydı değil mi? Hiç daha gitmedim. Simyacının yerini bulamıyoruz. Bir dakika şurada değil mi ya? İşte aynen arkadaşlar. Simya var burada gördüğünüz üzere. Bu corlardan çıkıyor. Corları da bir ara yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da okey kart setleri falan, hani okey kart setin olunca okey oynuyorsun. Ve hemen şuraya gidip gösterelim, onu da anlatayım sizlere. Ve daha sonrasında videoya geçelim. Yani metin kesmeye geçelim arkadaşlar. Bakın ödülleri gör. Okey sandığından mesela çok iyi yapmazsan çok az puan alırsan bronz. Çok iyi yaparsan gümüş. Çok orta yaparsan gümüş. Çok iyi yaparsan altın çıkıyor. Altından da böyle hani yumurtalar mumurtalar çıkıyor. Ruh taşı olsun, cesur pet kitabı, cor falan böyle. İşte arkadaşlar okey kart seti dediğim üzere gene. Ve XP veya Young da çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Metin kesmede görüşmek üzere.
Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet, şimdi metin kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda metni az vurabiliriz çünkü yani şeylerimi daha tam olarak basmadım. Şu metni kestikten sonra arkadaşlar sandıkları açacağım. Bu kadar sandık astım ve size neler çıktığını göstermek için açacağım. Metni keselim arkadaşlar. Buraları hızlandırırım büyük ihtimal çünkü metni kesememi pek istemezsiniz. Yani sıkıcı gelebilir ama belki de hızlandırmayabilirim. Bu halime bağlı. 5 tane zan çıktı işte gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar öyle PM'de atabilirsiniz. Adım da zaten hemen şöyle videoda gözüküyor. Umarım seriyi beğenirsiniz. Daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve ayrıca ekipten Gokhan abiye ve Umut'a abone olmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi 10 tane de efsane arttırma sandığı olmuş. Onlara da biraz yan basarız arkadaşlar. Altıgen hediye paketi şeyi vardı ve şu anda onu yapıyoruz. Bayağı da bir taş bekledim gördüğünüz üzere. Şeyi de tuttuk. 2 tane dolunayımızı çıkarttık çok temiz bir şekilde. Bu güçlü beden BK'ların hepsini Gokhan abiye vereceğim. Yoksa size verirdim yani. Sıkıntı yoktu. Şimdi bunlardan neler çıktığını size göstereceğim abi. Hemen şöyle şunu metni kesip. Metinden neler çıkıyor hemen gösteriyorum. Kesil artık metin kesil. Evet kestik. Canavar artı 3 çıktı arkadaşlar. Gerçekten iyi bir para eder. Antika sandık çıktı gördüğünüz üzere. Alamadım ama. Adama çıktı çünkü. Neredeyse Kuzenka bana. Bak Efsun sesi aldık. Bakın 100, yani 5'li falan geliyor. Neyse arkadaşlar hemen şimdi şunları açalım. Efsanevi sandık arkadaşlar. Tamı tamına 18 tane var ve bunlar ince çıkma değeri falan var. Açıyorum arkadaşlar hiç bakmadan. Bayağı bir açtık. 2 tane büyülü metal olmuş. Demek ki bir şeyler çıkmış. Bunu atalım. Arkadaşlar bir pet daha çıktı. Muffin mührü. Muffin'i yanına çağırırsın 3 saatliğine. Anam yerim seni ben. Çok tatlısın. Arkadaşlar müthiş bir şey çıktı. Süper bu da. 4 tane de sudak balığımız olmuş bu arada. Onu da hemen hatırlatayım sizlere. Ne çıktı başka ya? Kutsama 6 tane kutsama kağıdı olmuş. Kutsama kağıdının tanesi 500 kaydı markette. Yani yaklaşık bir 3 em zarardan kurtulduk arkadaşlar bundan da. İşte gördüğünüz üzere bunlar çıkıyor. Şimdi 75 tane ender sandık var. Hemen bunları açalım. Kötü rokoma, müze falan arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağı çıkıyor. Elimi birazcık kıracağım ama bitiyor arkadaşlar. Sonuna geldik. Evet kaç tane çıktı? 39 tane kötü ruh çıktı. Arkadaşlar müzede 41 tane oldu. Antika sandıktan da hemen bir dakika. Kutsama küresi çıkmış bu arada. Antika sandıktan da bakıyorum kritik isabetler vesaire vesaire şeyler çıkıyor. Hemen bunları da açalım. Ve kritik isabetlerimiz çoğalsın. Onlar da markette satılmıyor bildiğiniz üzere. Şimdi bunları da yani yapınca bayağı bir vuracağız. Ondan sonra şebnem yaparız ve daha çok vurmaya devam ederiz. Açtık 48 tane. 28, 15, 36. Bayağı çıktı arkadaşlar kısa bir. Şimdi 74 tane bitki kutusu var. Bunları da açalım. Ve ondan sonra ben envanterimi daha sonra videodan sonra boşaltırım arkadaşlar. Evet açmaya başlıyorum. Evet abi bunlar şey işte ya. Söyleyin şunu. Hani bitki kutusu iksir yapmak için falan filan. Yani gayet mükemmel bir server arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve oyuna gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir metin kesip bu videomuzun da sonuna gelelim isterseniz. Fazla uzatmak istemiyorum çünkü sıkılabilirsiniz. Hemen şöyle şunları basalım. Ve şimdi ne kadar vuracağımızı görelim. Dolunayı falan da takacağız herhalde. Şu an 1K vuruyoruz arkadaşlar. Dolunayla birlikte 2-3K vururuz diye düşünüyorum. Ve yavaştan gelişmeye başlıyoruz. Bu metni kesip videomun sonuna geliyorum ben de arkadaşlar. Artık yani serverda da aha şunu çağıralım ya. Bunu unuttuk. Heh, tamam. Artık serverda bayağı bir ben geliştim. Gokhan abi benden sonra başladı ama Gokhan abi de gelişiyor şu anda. Yani aramızda hiç böyle şey yok. Yardımlaşacağız, şey yapacağız falan. Yani aramızda. Arkadaşlar bu bakır yükseltme sandığı neden açmadın diyeceksiniz. Bunlardan bildiğiniz üzere bakır yani. TC sistemi var aynı. Böyle hani bakır yükseltme sandığı ezik hani daha düşük itemler birinci köyden çıkan şeyler gibi düşünün yani. Mesela bu adam niye benim metnime daldı ki? Onlarca metin var. Arkadaşlar sıradan koruyan artı bir çıktı. Evet Efsun sesini alalım. Antika sandığımızı alalım. Falan filan arkadaşlar.
Neyse hemen şunu açalım. Ne çıktı? Ejderha tam yaşamı. Artı bir taşı da arkaya atalım arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle bu videomuzun da sonuna gelelim. 30 level olduk. Dolunayımızı şöyle takalım. Bunu ben artı 9'a basarım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve server'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Ekibe de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.